Toyota pandeminin etkisiyle iki bin yirmide Avrupa'da daralan pazara rağmen öne çıkmayı başardı. Önceki yıla göre Toyota Avrupa düşük karbondioksit emisyonlu araçlarına olan yüksek taleple birlikte Avrupa'da pazar payını sıfır nokta yedi puan artırarak yüzde altıya çıkardı. Bu artış Toyota'yı Avrupa'da en çok satış gerçekleştiren üçüncü marka yaptı ve marka adına tüm zamanların rekoru kırılmış oldu. Toyota aynı zamanda iki bin yirmi yılında gerçekleştirdiği satışlarda Avrupa Birliği karbondioksit filo ortalaması hedefini karşılamayı da başardı. Toyota'nın Türkiye iki bin yirmi yılı satışları da bir önceki yıla oranla yüzde altmış altı oranında artarak kırk bin üç yüz yetmiş beşe ulaştı. Toyota iki bin on dokuz yılında yirmi dört bin üç yüz bir adetlik satışın ardından iki bin yirmi yılında kırk bin üç yüz yetmiş beş adetlik toplam satış gerçekleştirdi. Bu satışlar içinde hibrit satışları ise tüm satışların yüzde kırkını oluşturarak on altı bin elli beş adet olarak kayıtlara yansırken, Toyota hibrit araç satışlarında bir önceki yıla göre yüzde otuz üç arttırmayı başardı. Bu sonuçlarla birlikte Toyota Türkiye, binek otomobil satışlarında ilk dört sıra içinde yer alarak toplam satışlardaki pazar payını da yükseltti. Diğer yandan Türkiye'de üretilen Corolla on bir bin altı yüz otuz üçü hibrit olmak üzere yılı otuz iki bin dokuz yüz elli sekiz adetle, diğer yerli üretim C H R modeli ise üç bin beş yüz doksan üç hibrit olmak üzere üç bin dokuz yüz seksen dört adetlik satışla iki bin yirmiyi tamamladı. Toyota ayrıca iki bin üç yılından bu yana filo satışları içerisinde yıllar bazında on dört bin üç yüz yetmiş adetle en yüksek satışa imza attı. Toyota iki bin yirmi bir yılında ise Türkiye'de pazar payını arttırmayı ve iki bin yirmiye göre daha fazla araç satışı gerçekleştirmeyi hedefliyor. Toyota marka olaraksa Avrupa'da en yüksek pazar payı büyümesine ve en düşük adet kaybıyla iki bin yirmiyi geride bıraktı. Önceki yıla göre yüzde yirmi civarında daralan pazarda yüzde sekiz kayıp yaşayan marka dokuz yüz yirmi iki binin üzerinde araç satışı yaptı ve pazar payını yüzde sıfır nokta altı artışla yüzde beş nokta yediye çıkardı. Toyota Avrupa'nın hibrit satışı ise dört yüz seksen dört bin sekiz yüz yirmi sekiz adet olarak gerçekleşti. Toyota'nın Avrupa genelinde hibrit satış oranı yüzde elli üç iken Batı Avrupa'da bu oran yüzde altmış üç oldu.
Toyota'nın Avrupa'da en çok satan modelleri yüz doksan üç bin yedi yüz seksen beş adetle Corolla ürün gamı, yüz doksan üç bin elli adetle Yaris ve yüz kırk yedi bin yüz otuz yedi adetle RAV dört oldu. En çok tercih edilen hibrit modelleri ise yüz kırk dokuz bin sekiz yüz yirmi adetle Corolla hibrit ürün gamı, yaklaşık yüz dokuz binle C H R hibrit ve yüz yedi binin üzerinde satışla Yaris hibrit olarak dikkat çekti. Avrupa'da ilkbaharda gerçekleştirilen karantina önlemlerinin ardından Toyota, Temmuz ve Aralık ayları arasında satışlarını önceki yıla göre yüzde on bir oranında arttırmayı başardı. Özellikle C segmenti modellere, S U V'lere ve yeni Yaris'e olan talep Toyota'nın hızla yükselmesini sağladı.